Merhaba sevgili çocuklar. Bu videomuzda ikinci sınıf Türkçe dersinin ilk dinleme metni olan Şenlikli Bir Akşam Yemeği metninin etkinliklerini yapacağız. Hazırsanız hiç vakit kaybetmeyelim. Birinci etkinliğimize bakalım. Bizden ne yapmamız isteniyor? Metinle ilgili resmi inceleyiniz. Sizce bu metnin konusu ne olabilir? Metinle ilgili resim bu çocuklar. Şöyle bir bakalım resme neler var. Burada bir yemek masası görüyoruz. Bir çocuk var. Bu onun annesi olmalı. Burada da bir kız çocuğu var. Başlığa da baktığımız zaman çocukların akşam yemeği hazırlaması ve annenin bu durum karşısındaki şaşkınlığı. Yani bu metnin konusu bu olabilir. Metnin konusuyla ilgili tahminimi buraya yazdım. Çocukların akşam yemeğini hazırlaması ve annenin bu durum karşısındaki şaşkınlığı. Metni dinledikten sonra aşağıdaki çalışmayı yapınız. Tahminim doğru ya da tahminim yanlış. Sıra geldi metni dikkatli bir şekilde dinlemeye. Okulun ilk günleri olduğu için sesim biraz kısık çocuklar. Çaktırmayın, tamam mı? Hadi bakalım dinliyoruz. Şenlikli bir akşam yemeği. Okuldan döndüğümde annem evde yoktu. Neyse ki evin anahtarı her zaman yanımda, çantamın bir köşesindedir. Ben içeri girdikten sonra annem aradı. Akşam eve misafir geleceğini, ablama okuldan gelince patatesleri soymasını, kıymayı dolaptan çıkarmasını ve salata yapmasını söylememi istedi. Ablam geldiğinde annemin söylediklerini ona ilettim. Ablam, gel anneme bir sürpriz yapalım. Annem gelmeden her şeyi biz hazırlayalım, dedi. Ablamın teklifini sevinçle kabul ettim. İş bölümü yaptık. Ben patatesleri soydum. Patates soymanın bu kadar zor olduğunu bilmiyordum. Ablam köfteyi yaptı, salatayı hazırladı. Akşam yemekte sekiz kişi olacaktık. Sekiz kişilik sofrayı hazırlamak hiç de kolay olmadı. En sonunda tabakları, çatalları, bıçakları, kaşıkları ve peçeteleri sofraya yerleştirdim. Sıra köfte ve patatesleri kızartmaya geldi. Ablama onları ben kızartayım dedim ama kabul etmedi. Kızartma kokusu eve yayılmıştı ki annem geldi. Annem telaşlandı. Ya bir yerinizi yaksaydınız dedi. Babam misafirlerin bugün değil yarın geleceklerini söyledi.
Annem mutfaktan çıkıp yarın akşam mı gelecekler dedi. Sonra ikisi birden gülmeye başladı. Bugün hepimiz çok çalışmış ve kurt gibi acıkmıştık. Soframız da her şeyiyle hazırdı. Hemen oturduk. Masa örtüsü biraz yamuk örtülmüştü. Tabak, çatal ve bıçaklar pek de güzel sıralanmamıştı. Köfteler şekilsizdi. İçleri de pek iyi pişmemişti. Patatesler eğri büğrü kesilmiş ve fazla kızarmıştı. Salata da zeytinyağının içinde yüzüyordu. Ama olsun, önemli olan lezzetiydi. Lezzetleri, eh ne yalan söylemeli, annemin yaptıklarına pek benzemiyordu. Ama annem de babam da çok beğendiler. Çoktandır böyle şenlikli bir yemek yememiştik. Ayla Çınaroğlu. Evet, metnimizi dinledik. İkinci etkinlik, soruları dinlediğiniz hikayeye göre cevaplayınız. Hikayede anlatılan olay nedir? Çocukların anneleri gelmeden akşam yemeğini hazırlayıp annelerine sürpriz yapmaları, misafirlerin gelmemesi ve yemeği kendilerinin yemesi. Diğer sorumuz, olay nerede yaşanıyor? Gökyüzünde mi? Yok canım, daha neler. Evin mutfağında ve salonunda tabii ki. Peki hikayede anlatılanlar kimler arasında geçiyor? Şapşik ile Fırfır mı? Yok canım, daha neler. Öğretmenim, ne alakası var? Biz bu metinde yokuz bile. Evet öğretmenim, bir yanlışlık oldu galiba. Hayır çocuklar, bir yanlışlık olmadı. Küçük bir şaka yapalım dedik. Hemen değiştiriyorum. Anne, baba, çocuk ve ablası. <laughs> Evet öğretmenim, şimdi oldu. Evet Fırfır, şimdi doğru oldu. Üçüncü etkinlik. Aşağıdaki cümleyi okuyunuz. Okuyalım bakalım. Yavrucuğum, neler yaptın sen? Bak sen şuna. Tüh tüh tüh. Aa, kızartmış bile. Ama canım, ya bir tarafını yaksaydın? Sizce anne kızına bunları söylerken hangi duyguları hissetmiştir? İşaretleyiniz. Endişelenmiş midir? Evet çocuklar. Endişelendiğini ya bir tarafını yaksaydın demesinden anlıyoruz. Peki bu cümlelerde öfke var mı? Hayır, yok. Sinirlenmemiş, öfkelenmemiş anne. Peki şaşırmış mı? Yani şaşırma var mı? Evet var. Yavrucuğum, neler yaptın sen? Bak sen şuna. Aa, kızartmış bile cümlelerinden şaşırdığını anlıyoruz.
Cümlelerde sevinç var mı? Hayır, yok. O yüzden bunu da işaretlemiyoruz. Son etkinliğimiz çocuklar, yani dördüncü etkinliğimiz. Dinlediğiniz hikayede abla önce sebzeleri yıkadı. Sonra da koca bir tabak salata hazırladı. Siz de hazırlayabildiğiniz bir yiyecek ya da içeceğin tarifini yazınız. Yönergeleri yapılış sırasına göre alt alta yazınız. Tarifinize uygun başlık yazmayı unutmayınız. Yazarken kalemi kağıdın yüzeyine fazla bastırmayınız. Harf ve kelimeler arasında uygun boşluk bırakınız demişler. Önce buraya hangi yiyecek ya da içeceğin tarifini yazacaksanız onun başlığını atın. Daha sonra da buraya sırasıyla tarifini yazın. Bir salata ya da makarna, ayran, meyve suyu ya da başka yapabildiğiniz bir yiyecek, içecek varsa onu yazabilirsiniz. Yazdıktan sonra da tüm yazdıklarınızı gözden geçirin. Yazınızda harf hatası, hece eksiği varsa düzeltin. Hadi bakalım, kolay gelsin. Evet sevgili çocuklar, videomuzun sonuna geldik. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Büyüklerinizin sözünden çıkmayın. Hepinize başarılar diliyoruz. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. <laughs> Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.